Devlet iyi denetleme yaparsa siz o kaçak otel yapamazsınız.
Hı hı.
Devlet yeşil yolun yanına yapılaşma şartlarını belirlerse belki kendinize ahşap, tarımsal dokuyu bozmayacak veya doğal dokuyu bozmayacak yapılar yaptırabilir. Şimdi gitmediğimiz yer, ulaşmadığımız yer hiçbir zaman bizim, bizim değilse, oralara tarım yapacaksak, turizme kazandıracaksak veya oradaki içme suyu kaynaklarını veya doğal kaynakları kullanacaksak önce bize yol lazım kardeşim.
Bizim değil. Evet.
Tamam, hiçbir yolumuz yok. E peki oradaki değerlere nasıl ulaşacağız? Tamam, doğal yaşama saygım var. Yaban yaşamına da saygım var. Bunları bozmayacak şekilde tamamen doğala yakın bir yol yapılıyor. O değerleri niye kullanmayalım? Oralar da bizim. Orada da hayvancılık olsun. Oradaki turizmi yaşatalım. Orada da gelir kazanalım.
Tabii.
Ama asgari müşterekte yapım şartlarını ortaya koyarak, ciddi yaklaşarak, kimseyi kayırmadan oradaki nimetlerden faydalanabiliriz.
Evet.
Yani oradaki ciddiyeti ortaya koyduktan sonra niye olmasın?
Tabii. Burada da iş özel idarelere kalıyor.
Tabii. Ama şimdi şöyle de bir şey var. Ee, bir yandan bunları konuşurken bir yandan yapı kayıt diye bir belge çıkıyor.
E devlet çıkarıyor, ne yapsın vatandaş?
<laughs> Şimdi ya bir taraftan eleştirenler, bir taraftan da bu çıkıyor.
Evet.
Evet, şimdi yani
Yıl belirleniyor. Bu yıldan önce yaptıysan problem yok. Uzlaşalım.
buna cevap veremiyorum ya.
Hı hı.
Ya bu, bu garip geliyor bana bazen.
Faydalananlar çok oldu.
Aynen öyle. Ama bu yeşil yol gibi yerlerde e, o, bu e, yapı kayıt belgesi geçerli değil, onu söyleyeyim.
Faydalandığını düşünüp parasını yatırıp.
Bunu sadece şey için söyledim.
Hı hı.
Yani sanki yanı, yapanın yanına kar kalıyormuş gibi böyle e, hediye sunuyoruz insanlara. Yapanın yanına kar kalmasın kardeşim. Cezasını çeksin. Bu ülkede bir kanun olduğunu, bu kanuna da riayet edilmesi gerektiğini insanlara bir şekilde öğretmek lazım.
Evet. Herkese sistemli.
Bakın bir kanun olduğunu, bak bir kanun olduğunu, bu kanuna uyması gerektiğini, bu kanuna uymadığı müddetçe şu cezayı çekeceğini herkesin bilmesi gerekiyor.
Kesinlikle.